Evet, Jahrein canlı yayında videomu izlemiş. Bunu zaten biliyorum. Eğer ki merak ediyorsanız açıklama kısmına linki koyarım. Yapılan canlı yayından sonra insanlar bana geldi ve dedi ki işte fikirlerin değişti mi artık, farklı düşünüyor musun vesaire. Ben de bunun hakkında sizlere ufak bir açıklama yapmak istiyorum ve videoyu kapatmak istiyorum. Öncelikle hayır, bu bir drama değil. Dramalardan nefret ederim. Benim birini eleştirmem ve onun bana cevap vermesi drama olacağı anlamına gelmiyor. Ki zaten dediğim gibi daha önceki bütün Jahrein videolarımda kendisini savunmuştum. Çünkü bana göre haklıydı bak. Size göre belki haksızdı fakat bana göre haklıydı. Eleştiri konseptinin amacı zaten bu. Ben burada kendi düşüncelerimden bahsediyorum. Bu kadar basit. Zaten sizin bildiğiniz şeyleri ısıtıp ısıtıp önünüze sunsaydım eğer ki bu daha mı doğru olurdu? Bu bir eleştiri mi olurdu? Bence hayır. En azından bu kanalda ilk defa Jahrein'le bir fikir ayrılığı yaşadık ve ben bundan bahsetmek istedim. Gelen tepkiler açıkçası çok komikti yani. Ben de dava açacak olsaydım muhtemelen buradan iyi para kaldırırdım. Ama hayır, tabii ki küfürlere hiçbir şekilde dava açmayacağım, merak etmeyin. Sadece gülüp geçtim yani. Çünkü klavye arkasından yazılan şeylerle etkilenen birisi değilim. Sadece şunu söylemek istiyorum ki fikirlerime katılmayabilirdiniz. Sadece katılmıyorum yazmanız yeterliydi. Bu videoda yaklaşık bin tane yorum var ve fark ettiyseniz hepsini okuyup kalp atmışım. İyi veya kötü, mantıklı veya mantıksız hiç fark etmez. Hepsini okudum. Çünkü sizin fikirlerinize de değer veren bir insanım zaten. Ama sizlere söylemek istediğim tek bir şey var. Beni birçoğunuz yanlış anlamış. Ben asla ve asla bu videoda Jahrein kimseye dava açamaz, böyle bir hakkı yok demedim. Jahrein zaten dava açabilir. Hakta hukukta böyle bir hakkı var. Fakat kendisi birisine küfür ettiği zaman o kişiler kendisine dava açamıyor. Jahrein ise o kişilere dava açabiliyorsa tamam, bu sistemin hatası, sistemde böyle bir açık var ve nasıl düzelteceğini de açıkçası bilmiyorum. Ama Twitter'da o kadar adaletten bahseden, adaleti savunan bir insana bence bu yakışmıyor. Evet, bence bu yakışmıyor yani, bu çünkü etik değil.
Şimdi ben sırf ünlüyüm diye insanların bana hakaret etme özgürlüğü yoktur. Ben kimseye hakaret edemiyorsam kimse de bana edemez abi. Bu kadar basit.
Evet, tam olarak bu. Aslında fark ettiyseniz muhtemelen aynı şeyi savunuyoruz fakat insanlar beni anlamamış. Sen kimseye hakaret edemiyorsan insanların da sana hakaret edememesi gerekiyor fakat sen hakaret ediyorsun. Benim zaten söylemek istediğim şey tam olarak buydu. Eğer ki kendisi kimseye hakaret etmeyen bir insansa eyvallah, istediğine dava açabilir. Böyle bir hakkı var çünkü. Ama kendisi de yapıyor bunu. Bazılarınız şey diyecek şimdi işte Jahrein'in küfür ettiği insanlar da Jahrein'e dava açabilir. Hayır, açamazsınız. Çünkü tekrardan söylüyorum, Jahrein sizin isminizi soy isminizi verse bile sizin isminizde soy isminizde binlerce insan var. Siz tanınmış bir insan değilsiniz. Ama mesela Arda Turan diye söyleseydi eğer ki herkesin aklına bu geliyor. Buradan dava yer mesela. Sorun tam olarak bu zaten. Benim eleştirdiğim kısım da bu. Böyle bir sistem var fakat bunu bu şekilde kullanmak bana göre etik değil. Size göre etik olabilir. Siz Jahrein'i de savunabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok ki zaten aslında savunmalık bir şey de yok. Çünkü biz drama yapmıyoruz ki burada. Ben sadece bir eleştiri yapıyorum. Hemen böyle taraflanmanıza ve birisine saldırmanıza gerek yok. Bu kanaldaki her şey benim fikirlerim, size mantıklı gelebilir, mantıksız gelebilir, doğru gelebilir, yanlış gelebilir, hiç fark etmez. Bunlar sadece benim fikirlerim, yani kanalımda bir sürü video var. İlla ki benim fikirlerime katıldığınız bir şeyler bulabilirsiniz kendinize. Çünkü bu konseptin adı eleştiri konsepti. Videoda haksız olduğum bir kısım var mıydı? Evet vardı, onu da buradan düzeltmek istiyorum ki bilmiyordum. Bu kısımda mesela Jahrein chatten birisine cevap veriyordu. Cevap verdiği kişi kendisinin söylediğine göre arkadaşıymış fakat ben bunu nereden bilebilirim? Ben sadece gördüğüm kısmını eleştirdim. Ama buradaki videonun yanlış bir argüman olması videonun komple yanlış olduğu anlamına gelmez. Çünkü videodaki ana konu zaten insanların Jahrein'e dava açamaması fakat Jahrein'in istediği herkese dava açabilmesi ki bunu da zaten kendisi doğruladı. Ben bunu söylediğim zaman doğru, evet böyle bir hakkım var demiş. Aslında bu kadar basit yani, ben sadece etik değil dedim, o da bana göre etik dedi ve konu kapandı. Bu arada yorumlara işte dava yiyeceksin, telif yiyeceksin yazanlar vardı. Öyle bir şey yapmayacağını biliyordum yani, alt tarafı bir eleştiri yaptım ki kendisi de her gün bir eleştiri yapıyor. Her gün eleştiri yapan birisinin bence eleştiriye açık olması gerekir. Bir yerde videoma hakaret etmiş, evet onu bekliyordum zaten. Ama onun dışında çok da bir şey söylememiş yani, dinlemiş ve kendince yorumlamış. Bir de küfür edersen eğer dava yersin, ağlamayacaksın yazanlar vardı. Dostlarım konu zaten hiçbir zaman bu olmadı videoda. Videodaki asıl konu kendisinin küfürlere dava açmaktan ziyade kendisine edildiğinde insanların dava açamamasıydı. Yani bu tarz konularda beş dakikalık video anladığım kadarıyla yeterli olmuyor. Sürekli olarak böyle bir şeyleri üç dört defa tekrar etmem gerekiyor ki insanlar daha iyi anlasın. Fikirlerimiz farklı olabilir. Siz bu şekilde düşünmüyor olabilirsiniz fakat ben bu şekilde düşünüyorum. Ve tekrardan söylüyorum, eğer ki bunun etik olduğunu düşünüyorsanız ben de yapabilirim şu anda. Şöyle yaklaşık bir otuz kırk tane küfür gördüm desek kişi başı yirmi bin lira alsam iyi para. Neyse dediğim gibi yorumlara istediğinizi yazın, ne düşündüklerinizi yazın. İsterseniz fikirlerime katılın, katılmayın. Bunlar tamamen sizin düşünceleriniz ve ben bunun bilincindeyim zaten. Eğer ki bu konsepte herkes aynı fikirde olsaydı bunun adı eleştiri değil başka bir şey olurdu. Konu burada kapandı. Umarım demek istediklerimi şu anda daha iyi anlamışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.